Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes, yeni videoya hoş geldiniz. Gece üçte sizinle birlikte Spider-Man yani Örümcek Adam filmi izleyeceğiz. Aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Yorumlara Örümcek Adam yazan herkese de kalp atıyorum. Flaho Junior kanalından izliyoruz. Evet, şu anda Örümcek Adamımız burada oturuyor arkadaşlar. Ve bakın burada da Ee, Venom galiba veya siyah örümcek adam da olabilir arkadaşlar. Onun ismini bilenler yorumlarda yazsın. Onun ismi ne arkadaşlar? Örümcek Adam şu anda bir televizyonda bir şeyler izliyordu ve bakın karşısına başka bir örümcek adamın kaçırılma videosu çıktı. Spider-Man'i kaçırmışlar. Oh! Yok artık. Oğlum ne yaptı? Spiderman diyor. Spiderman örümcek adamı tehdit ediyor arkadaşlar. Oğlum gece üçte izlediğimiz için yaşanan şeyler mi bunlar acaba? Acaba ondan mı arkadaşlar? Aha bir mesaj geldi. Oğlum gerçekten çok sıkıntı. O bir fotoğraf yollamış. Oğlum bu ne? Kafayı yiyeceğim. Gördünüz mü attığı şeyi? Attığı şeyi gördünüz mü arkadaşlar? Hey dostum, bir şey var, bakmalısın, bakman lazım diyor. Kötü adam örümcek adama neler yapıyor arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç. Ne var dostum, ne var diyor. Oha diyor, o da şaşırıyor arkadaşlar. O da bu fotoğrafları görünce şaşırıyor. Venom ya da siyah örümcek adam bilmiyorum. O da çok şu an sinirlendi bence. O da şu an korktu. İntikam almalıyız diyorlar arkadaşlar. İntikamımızı almalıyız diyor. Hadi dostum biz yapabiliriz diyor arkadaşlar. Bu arada sizler Örümcek Adam'ı seviyor musunuz arkadaşlar? Aşağıdan videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Arkadaşlar kanala abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız orada bir zil butonu var. Ona basarsanız ben yeni bir video attığımda sizler anında haberdar olursunuz ve hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Bakın şu anda Örümcek Adam da kanalımıza abone oluyor. Görüyorsunuz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Lan! Polis Örümcek Adam. Çok enteresan arkadaşlar. Bu örümcek pardon ne örümcek adam? Bu Deadpool lan. Deadpool'la örümcek adamı karıştırdım ya. Lan ne oldu? Işıklar yanıp söndü arkadaşlar. Işıklar... Neler oluyor arkadaşlar? Gerçekten anlam veremiyorum bazı şeylere. Çıkış kapısına geldi Deadpool. Buradan bir şeyler olduğunu hissediyor sanki. Burada bir şeyler olabileceğini düşünüyor. Ve bakıyor şu anda ne var ne yok. Kapıyı açtı. Umarım bir şey yoktur orada. Umarım bir şey olmaz.
Ha? Güvenlik kamerası parçalanmış. Kameranın bir tanesi parçalanmış arkadaşlar. Kamerayı kırmışlar. Oraya giren birisi yapmış sanırım. Lan ne oluyor? Arkada, arkanda, arkanda dikkat et. Az önceki kötü adam arkadaşlar. Oğlum arkanda. Lan görünmez oldu. Oha, görünmezlik özelliği var herifte. Yok artık arkadaşlar, görünmez olabiliyor. Oğlum delireceğim, kafayı yiyeceğim. Bu ne? Arkadaşlar eleman görünmez olabiliyor. Lan lan lan, sakın sakın. Dikkatli ol, dikkatli ol, yanında, arkanda. Oo! Oğlum ne yaptı öyle? Burası acaba şu an geldiği yer tahmin ettiğim gibi örümcek adamların evi mi? Oğlum içinden de mi geçebiliyorsun? Kapıyı açtı. Pardon gizli. Hayır, örümcek adamların evine geldi. Arkadaşlar örümcek adamların evinde şu anda. Kapıyı da kapattı. Lan ne oluyor diyor. Ne oluyor lan? Oğlum kapı kendi kendine nasıl açıldı diyor şu anda. Örümcek adam çok şaşkın bir durumda. Hayır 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 hayır. Olamaz olamaz, hayır hayır. Orada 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 oğlum. Dikkatli ol, dikkatli ol. Aa, hiçbir şey yok ama. Hiçbir şey yok diyor. Bu neyin nesi diyor. Aa. Hayır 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 hayır. Dikkat et, dikkat et. Orada orada dikkat et. Oğlum dikkatli ol. Hayır. Hayır. Arkadaşlar örümcek adam vefat etti. Abi o, o sanki Spider-Man değil, o Venom arkadaşlar galiba. Çünkü kötü adam Spider-Man neredesin dedi. Spider-Man where are you dedi. Demek ki aradığı örümcek adam kırmızı olan orijinal örümcek adam. Aa, şimdi onu buldu arkadaşlar. Şimdi örümcek adam buldu. Örümcek adam da burada rahat rahat uyuyordu be. Oğlum yazık lan adama. Oğlum yazık lan Spider-Man'e. Oğlum yapma bunu, yapma. Yapmayın lan bunu. Bu kadar elini kolunu bağ sallaya sallaya çok rahat girdi arkadaşlar. Çok rahat girdi içeriye. Ya şuna bakın ya. Yapmayın bunu ya. Bak. Spiderman uyanman lazım. Spiderman uyanman lazım. Çabuk ol, uyan. Ah! Oha! O da ne? Aslında Spiderman bir oyun oynamış arkadaşlar. Aha işte bu.
İşte bu kadar. Oğlum çok zekice bir hareketti lan. <laughs> Çok eğlendi, çok gülüyor. Çok iyiydi arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde halletti. Üçüncü bölüm. Arkadaşlar bölümlerin devamı var. Gerçekten çok enteresandı. Çok zekice bir hareketti örümcek adamdan. Kaç tane örümcek adam var arkadaşlar? Bu örümcek adam da videoyu izliyor. İşte bu. Feyz al dostum, feyz al. Öğren, bir şeyler öğren, kendini geliştir. Bak adam kitap okuyor. Arkadaşlar sizler de kitap okuyun. Kitap okumak güzeldir. Spiderman buraya gel dostum, buraya gel. Hey hey. Bunu nasıl yaptın dostum diyor yani. Sen mükemmel bir şeysin diyor. Bak bak izle, ben yaptım bunu diyor. Allah Allah. Bu ne oğlum? Bu sefer de mavi adam çıktı. Bu sefer de mavi adam çıktı arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim. Bak bak görüyor musunuz? Hatırladınız değil mi onu? Venom. Venom evet. Hayır hayır. Ne yaptı? Kötü adam gülüş atıyor bir de ya. Oğlum ayıp lan. Şuna bak, inanamıyorum ya. Çok kötü oldu arkadaşlar. Televizyonu kapattı. İntikam almak lazım abi. İntikam, intikam alman lazım örümcek adam. Bak yine mesaj atıyor. Yine mavi adam mesaj atıyor arkadaşlar şu anda. Bakalım ne yazdı. Mavi adam bu sefer fotoğraf atacak. Kesin yine fotoğraf bak. Şuna bak, yine fotoğraf attı mavi adam. Ahlaksız adam ya. Şuna bakın. Kötü adam mı görüyor musunuz arkadaşlar? Venom'a ne yaptı? Gerçekten çok üzgünüz ama örümcek adam en iyi, en gerekli intikamını alacaktır arkadaşlar. Bence örümcek adam intikam alması lazım. Hadi dostum, sana güveniyorum. Sen kafana koyduğun, aklına koyduğun her şeyi yaparsın.
Aa, ölmemiş mi arkadaşlar bu? Sanırım rehin tutuyor onu. Onu da rehin tutuyor büyük ihtimal. Bir plan yapıyorlar. Bir plan yapıyorlar şu anda. Ben de merak ediyorum nasıl bir plan yaptılar arkadaşlar. Kafasını kapatacaklar. Sanırım onu bir yere götürecekler. Rehin takası yapacaklar arkadaşlar. O ona kötü adam verecek. O da ona karşılık Venom'u geri verecek. Yani böyle bir rehin takası yapacaklar. Venom da ölmemiş bu arada. Kötü adam da ölmedi. Bayıldılar gibi bir şey oldu arkadaşlar şu anda ve rehine takası yapacaklar. Umarım bir hile yapmaz. Bir hile hurda yapmaz mavi adam. Spider-Man. Şu anda adamın nerede olduğunu tahmin etmeye çalışıyorlar. Bu tarafa diyor. Ve oraya gidiyorlar arkadaşlar. Rehine takası yapacaklar. Dur bekle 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 dur. Bu taraftan bu taraftan gel diyor arkadaşlar. Oğlum işler kızışmaya başladı arkadaşlar. Hadi oğlum yaparız biz lan. Hadi lan. Hadi oğlum yaparsınız lan. Bak mavi adam şu anda saatine bakıyor ama saat yok kolunda. O da <laughs> o da ilginç bir detay. Nerede kaldı bunlar? Nerede kaldı bunlar diyor. Aha. İşte geldiler. Yumruğunu masaya vurdu. Ve şu anda takas gerçekleşiyor arkadaşlar. Umurumda değil diyor.
Yeşil adamı görmek istiyorum dedi. Ve işte karşında yeşil adam dostum, neyini görmek istiyorsun yani? Venom'u görmek istiyorum dedi o da. İşte burada. Sakin ol dostum dedi. Aynı anda şu anda bırakacaklar. Aynı anda. Aha. Şu anda değiştirdiler. Bir gün senin işin bitecek. Bir gün işiniz bitecek dedi. Bekleyin. O günü bekleyin dedi örümcek adam arkadaşlar. Şuna bak nasıl gülüyor arkadaşlar. Koş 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 koş.
I need to clear that balcony.
Abi inanamıyorum ya.
Pete, you here?
Turning off lights now.
Pete burada mısın diyor.
Are you okay?
Peter neredesin?
Be in a few seconds. Northwest corner.
Orada olacağım birkaç saniye içinde diyor. Hayır ya, kadın geldi. Hayır hayır hayır, sakın sakın sakın.
You ready?
Wait, wait, hold on!
It's too late. You're up!
Oha. Lan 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 lan. Kurtar beni, kurtar bizi, kurtar. Spider-Man M J kurtardı, çok iyi.
You are crazy.
Sen çılgınsın diyor.
You're amazing.
Müke- sen de inanılmazsın diyor. Mükemmelsin diyor arkadaşlar. Bütün iltifatları ettiler birbirlerine. Çünkü öyle bir operasyondu yani. Öyle böyle değildi arkadaşlar. Mükemmel bir operasyondu ve ben bunu save ederek kutlamak istiyorum. Ben bunu save ederim abi. Geldiler.
It's all so much to take in. Harry sick? Norman and Lee and Doctor Octavius?
Harry Aslan, Norman.
I know.
Biliyorum.
This is all my fault.
Hepsi benim hatam diyor. Hayır hayır hayır.
Not this long again. You are not alone anymore, Pete.
Artık yalnız değilsin Peter diyor. İşte bu.
Let Miles and me look after Feast. You, you find Norman.
Benim ve Miles'ın
You find the cure.
e, bakmamıza izin ver diyor.
Thanks,
Teşekkürler diyor.
partner.
Diyecek bir şey bulamıyorum. Diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Oha!